Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S O ile birlikte yüz gün Minecraft'ın en ıssız adasında hayatta kalıyoruz arkadaşlar. Yanımda C S O var. Hoş geldin dostum.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar C S O ile yüz gün geçireceğiz. Yani bu da gerçek hayatta yaklaşık bir hafta falan oluyor. C S O'ya alışmanızı tavsiye ederim. Burada ıssız adada baş başayız. Yapmamız gereken şeyleri söylüyorum. Bunlardan tohum çıkartmaya çalışacağız. Buğdaylarla ekmek yapacağız. Açlığımızı gidereceğiz. Şurada da iki tane koyun arkadaşımız var. Sen kırmaya başla Ceso çimenleri. Bu koyun arkadaşlarımızı da bu adaya getirmeye çalışacağız. Nasıl getireceğiz hiçbir fikrim yok. Onları buraya getirirsek çiftleştireceğiz ve kendimize bir çiftlik yapacağız arkadaşlar tamamen. Burada da ikişer tane bambumuz var. Üçer taneymiş pardon. üç, dört, yedi tane bambumuz var toplam. bir, iki, üç, dört sana, üç de bana kanka. Bunların hepsini buraya ekiyorum. Bu bambulardan arkadaşlar tahta yapacağız. Tahtalarla aşağı doğru madene doğru çıkacağız. Kanka bunlardan şimdi bize buğday lazım.
Bu arada biz burada yüz gün mü kalacağız?
yüz gün tamı tamına.
yüz gün.
Maalesef. Kaç tane çıktı buğday bu arada?
Buğday beş tane.
Tamam, iki tane de bende var kanka. Ver onları bana. Hadi lan, çıkmadı tüh. Şimdi kanka ilk önce bence hava gündüzken gidip gemi arayalım. Aynı yerden gidelim. Umarım gemi bulabiliriz. İlk günden adayı kaybetmek istemiyorum. Buralarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Buralara ta en dibe kadar gittik, aradık. Adayı kaybettik hatta. Adayı geri bulduk şu an.
Bir saattir geziyoruz. Bir saattir.
Harbi yoruldum yani. Aa, orada bir şey gördüm lan. Map yüklemedi. Aha. Cesu sağda, sağ sağ çaprazda bir şey var. Balıkları da öldür bu arada. Balık yemeye ihtiyacımız var. Ocağı nasıl yapacağız kanka biz?
Gördüm. Orada bir çıkıntı var sanki. İleride.
Gemi gemi gördüm. Gemi kanka. Balıkları da öldürebiliyorsan öldür kanka da. Aha tamam. Bunları nasıl pişireceğiz? Ocağımız yok. Madene girmemiz lazım. Vallahi gemi bu arada.
Bir saniye bakayım içerisine.
Var var, sandık olması lazım.
Buldum sandık.
Al orayı sen. Şurada da bir tane olması lazım aşağıda. Burada mıydı? Aha. Uf. Kanka tamam. Zenginiz.
Bir saniye bir hava almam lazım.
Tecrübe iksiri falan da aldım. Oh, boğulacağım. Boğularak öleceğim. Ah. Ah. Oh. Bu tahta odunları da alsana, oradaki odunlar ne var ne yok hepsini yağmala kanka. Bu tahtaları bize lazım. Çubuk falan yapacağız. Elmasımız var. altı tane Cesu. altı tane elmas çıktı.
altı tane elmasımız mı var?
Evet. <laughs> Gel, yürü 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 yürü. Adaya yürü. altı elmas kanka, bunu nasıl değerlendirmeliyiz şimdi? Bence kazma yapalım.
Bu arada bambular, bambular bayağı büyümüş. Gözüküyor bak uzaktan.
Şaka yapıyorsun. Hani lan bambular bayağı büyümüştü.
<laughs> Uzaktan büyük gözüküyordu ya.
İki tane bambu var burada. Bir. Bunları tekrar ek kanka. Bunları tekrar tekrar ek. Bunlardan odun elde edeceğiz.
Nasıl sen de?
İlk önce bir crafting table yapacağız. Tamam, şuradan bir kütük almıştım. Tamam, çalışma masamız var artık kanka. Kanka odunları dikkatli kullanmamız lazım. Bir tane kazma yapıyorum.
Bende bu arada gömülü hazine haritası var.
O ne lan? Ver bakayım.
Şöyle göstereyim sana.
Oo. Kanka biz bunu bulamayız bu arada.
Kağıtlar ve kuş tüyleri var.
Oha, bunlar ne? Tamam, bunlar şimdilik bir dursun. Kanka üç elmasım daha var şu an. üç elmasla ne yapmalıyım?
Üç elmasa ne yapabiliriz?
Bir tane kazma yaptım kanka. Baltaya gerek var mı? Baltaya gerek yok zaten. Etrafta ağaç yok. Adadayız.
Aynen öyle.
Bir tane daha kazma yapıyorum ben o zaman. Veya enchantment table için yok ya, madene ineceğiz zaten. Bir tane de sana kazma yaptım. Kanka al bunu. Toprakları kıracağız şimdi. Okyanusun altına ineceğiz kanka. Maden arayacağız. Okyanusun altına nasıl ineceğiz boğulmadan?
Tamamdır.
Göreceğiz. Bambular da büyüyor yavaş yavaş. Bayağı güzel oldu bu. Bunun altı okyanus olması lazım.
Bu arada bambular bize mi yavaş büyüyor yoksa?
Of kanka bura bayağı derin herhalde. Of. Cesu yüz gün böyle geçer mi kanka?
Biraz zor. Hatta geçmez gibi bir şey.
Harbi zor. Oğlum okyanusun ortasında bugün geçmez kanka yüz gün.
Ve en büyük sıkıntı yatağımızın olmaması.
Etrafta hiçbir şey yok hiç. Sadece koyunlar var. Bu bambularla dokuz tane yapınca mı oluyordu blok? Oo iyi büyümeye başladı bu arada bunlar. Şöyle mi?
Bizim aslında bir sandık yapmamız gerekiyor.
Bambu bloğu kanka.
Oha, bambulara bak.
Aha iki tane tahta yaptım. Bambu tahtası kanka. Böyle böyle. Oo işimiz harbi çok zor. Yaptığın tüm bambuları ver şu an bana. Hiç ekme. Bu kadar yeter. Bayağı oldu çünkü.
Aynen.
Oha. Oha tam tam bırak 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 yeter. dört, beş, altı. Oh, ekebildik tohumları sonunda. İyi bunlar da büyüyor. Kanka bizim acilen madene inip taşlarla oradan buraya bir yol yapmamız lazım. O koyunları buraya getirip buraya çiftlik yapmamız lazım.
Aynen. Şu an bekleyelim istersen. Hava bir gündüz olsun.
Aynen öyle, bekleyelim az. Ama iyi gitmiyoruz mu?
Bayağı iyi gidiyorsun kanka. Fazla küfürle konuşmayalım biliyor musun şimdi? <laughs> Sıkıntı olur.
Cesu çok acıktım lan. Yemek?
O bende, bende üç, bende üç var şu an. Abi yemek amına koydum.
üç bar mı?
Sesi duydun mu? Ama ne oluyor?
Aa Cesur o ne?
Ne oluyor?
Abo saldırı geldi Cesur. Cesur kaç.
Ananı sikeyim.
Cesur kaç. Cesur saldırı. Denizin altına git, gelebiliyor musun oraya? Okyanusa gel, okyanusa gel, okyanusa gel, okyanusa gel.
Aşağı girdim, aşağı girdim mi?
Oo! Cesur. Cesur tahta kılıçla nasıl savunacağım ben bu adayı?
Kaç tane var? Kaç tane var?
İki.
<laughs>
Cesur. Sen çık, sen çık, sen çık, sen çık.
Aşağı indim.
Cesur çık sen. Cesur çık, ben engelleyeceğim bunu.
Oğlum sesleri çok ürkütücü.
Oh. Cesur geliyor. Cesur öleceğim ben, canım çok az.
Geldim yardıma.
Ne yapacaksın? Neyle vuracaksın? Oh.
Aa!
Cesur gir sen, gir gir. Sen ölme, sen ölme, gir.
Girdim içeri.
Bunlar niye ölmüyor? Kestim. Cesur kestim birini.
Kestin mi?
Of canım çok az. Yemek lazım, yemek de yok.
Yemek de yok.
Nereden geliyor? Cesur geliyor. Cesur hazır ol. Cesur üç, iki. Cesur öldüm. iki kalbim var Cesur.
Bir kere daha gelecek. Bir kere daha gelecek.
Cesur. Al kılıçla vur, kılıç attım dibinde.
Geliyor.
Üstünde.
Geliyor.
Al bunu. Aha kestik.
Kestin. Of.
Bu nasıl bir gece? <laughs> üç canım var Cesur. Cesur yemek lazım. Yoksa açlıktan öleceğim. Cesur şu koyunlara göz diktim bak.
E, hoy. Koyunlar bize lazım sakın.
<laughs> Hayır.
Bunlardan bir şey çıkmıyor ama.
Cesur.
Yine geldi, yine geldi, yine geldi.
Cesur onu da kesmen lazım. Canı... Cesur! Cesur bana geliyor bunlar.
Üç par canım var.
O zaman girme. Dur dur sakin ol. Sakin ol çık.
Vurdum, vurdum iki tane.
Canın üçse çık bak ölme. Cesur ne yapacağız?
Bir buçuk canım var. Deneyeceğim.
Vurmasın. Hayır hayır. Aa! Cesur bir canım var. Cesur.
İçeri kaç, içeri kaç. İki tane daha vurdum.
Cesur. Cesur. Cesur lütfen kes onu. Cesur geliyor. Cesur bana geliyor.
Kes, kes, kes.
Oh. Cesur dur bana vurma.
Kaçtı geri.
Bana vurma yanlışlıkla dur. Oğlum git artık lan. Issız adayı nereden buldu bunlar? Hmm. Cesur.
Tahta kılıç kırıldı.
Cesur.
Tahta kılıç kırıldı. Ah! Sen sana niye geliyor bunlar?
Bana geliyor Cesur. Cesur geliyor. Cesur lütfen vur.
Al kazma vur, al kazma.
Vurdum bir tane gördüm.
Kazmanla vur, kazmanla vur, kazmanla vur. Senin kazman var elmas. Cesur buraya girme, bana gelir. Zıplayarak vurursan kritik vurursun. Cesur. Bana gelmesin. Cesur. <laughs> Cesur öleceksin sen de.
Ah! Bir canım var, bir canım var.
<laughs> Cesur. Sen çık, sen çık, sen çık, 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 çık. Of.
Of!
Of, ikimizin de bir canı var.
Bir canım var.
Cesur.
Karnım çok aç.
Cesur. Cesur şu koyunları öldürelim.
Koyunlar lazım bize.
Cesur öleceğiz.
Eğer sen çiftleşmeyeceksen öldürürüm bir tanesini.
Diyor tamam tamam onlar çiftleşsin, git. Uzak dur.
Şu an tek isteğim yemek.
Oh. <laughs> Benim de yemek. Olta yapalım mı? Ama ip lazım. Örümcek mağara inmemiz lazım onun içinde. Arkadaşlar ikinci, üçüncü günde falanız şu an ve durumumuz bu halde. Cesur soldan bir güneş doğuyor. Doğu. Doğu lütfen doğu. Cesur aldığım bambuları şuraya koy bak sandığa.
Gidelim. Tamam.
Oh sabah oluyor Cesur. Şu madeni bir halledelim artık ya. Cesur gel. Bu madeni yaptık yaptık kanka. Yoksa başka şansımız yok. Bir meşale falan bulmamız lazım yani anlayacağın. Bak bak Cesur nereye geldik? Bak bak bak.
Kim? Agnes su çıktı.
<laughs> Her yerden su çıkabiliyor kanka. Bizim bir an önce kömür bulmamız lazım. Yanlara falan. Ananız.
Ah!
Cesur öleceğim. Aha Cesur.
Ben bir yere geldim bu arada.
Demir buldum. Cesur sekiz tane demirim var. Çıktık şimdi. sekiz demiri sekiz kömürle takas ettik arkadaşlar.
Yine geldiler, yine geldiler, yine geldiler, yine geldiler.
Kim geldi? Ya bunlar ne çok geliyor. Of. Of. Cesur bir canım var.
<laughs> Hedefi de sensin bu arada, ben değilim.
<laughs> Cesur bir canım var. Cesur.
Bana bir şey yapmıyorlar bu arada.
Sana niye bir şey yapmıyor bunlar?
Ah!
<laughs>
Öleceğim.
Oo Cesur. Yarım can.
Fightlamasa sabah olması beklesen. Çünkü yemeğimiz yok.
Nasıl bekleyeceğiz sabah olmasını?
Burada bekleyeceğiz.
Sabaha kadar bekledik, sonunda sabah oldu arkadaşlar.
Benim beynim sulandı beklemekten.
<laughs> Beynim sulandı, yarım canım var. Karnımı açtım, çok açım. Bir tane vursalar öleceğim. Aha biri öldü. Cesur ben yavaştan çıkıyorum.
Diğeri burada mı?
Yok Cesur gitmişler sabah olunca. Oh. Kanka bayağı bir meşale de yaptım. Bu arada ölürsek bir daha devam edemiyoruz seriye ha. Şu an sekizinci dokuzuncu günümüzde falanız. Ve hep yarım canla kurtuluyoruz kanka.
Bu arada on gün olmuştur ya. Çok rahat.
sekiz o on falan oldu herhalde ya, bilmiyorum ama. Saymayı bıraktık arkadaşlar artık. Sürekli istila yiyoruz, bir şeyler oluyor. Ve etrafta balık da kalmadı kanka, işin garibi. Madene yavaş yavaş ineceğiz kanka, yarım canımız var. Dur fall damage yeme. Canın kaç senin?
Canım şu an üç var.
Benim yarım kanka. Yolumuzu kaybetmeyelim. Kömür bulalım kanka. Kömür, demir ne olursa olsun. Bir set yapalım kendimize. İstilayla başlayabilecek gücümüz olsun kanka. Kaybolursak, adayı bulamazsak seri biter. Aha! Oha!
Ne buldun?
Lapis mi? Yok, bakırmış. Abi elmas sandım. Bu nasıl bir şeydir? Kanka hala okyanus dolduğumuz için her yerden su geliyor ya.
Daha aşağı, aşağı insek. Daha aşağı insek.
Evi kaybetmeyelim adayı. Nerede ada? Burada mı? Bur- burada, burayı kıralım kanka.
Evet.
Ve benim yarım canım var bak ona göre. Tamam şimdi fırın yapabiliyoruz değil mi? Oh.
Fırın yaparız ya.
Cesur, açlık şeyimiz olmayacak artık. Yakaladığımız balıkları pişireceğiz kanka. Kömürümüz de var. Aha balık gördüm. Artık balıklar da değerli bizim için kanka. Pişmiş balık yiyeceğiz çünkü. Yakalayamıyoruz ki, bunlar da kaçıyor sürekli. Çok uzaklaşma adadan bak, adayı kaybetme.
Tamamdır. Geri çekelim.
İki balık oldu. Üç balık oldu. Dört balık. Beş balık. Altı balık. Yedi balık. Yeter herhalde. Kömürümüz var mı şu an mesela bizim?
Bende dört tane var. Sana şöyle bırakayım.
Tamam koy kanka. iki iki koy şuralara.
Attım sana dört tane.
Tamam ver bana. Bu kömür mü amına koyayım?
Evet.
Çakmak taşı bu. Şu yarım kalpten kurtulayım artık. Bambulara sürekli bak. Aha bak buğdaylarımız büyümüş. Oğlum on tane olmuş bende. Bekle şimdi. İyi iyi.
O tek mutlu haberim var sana.
Ne?
Ortalama yüz elli tane bambumuz var.
Çok iyi. Benim sana güzel bir haberim var. Pişmiş morina.
Yemek. Ne oldu fark etmiyor. Yemek olsun yeterli.
Vallahi yemek olsun yeter. Bu çok vermiyor kanka. Oltaya tuttuğumuz balık daha çok karın doyuruyor. Madene inip kanka maden bulmamız lazım gerçekten.
Fark ediyor mu size? İnelim ya.
Aha zombi sesleri geliyor.
Oo, zombi sesi.
Aha altımızda zombi var. Cesur direkt inme bak sakın, dur bekle.
O zaman şey yakınız bu arada. Zombilerin hortumuna.
Büyük ihtimal olarak karanlık olduğu için spamlı oldu bunlar. Örümcek çıkar mı? Cesur bekle, yavaştan kırıyorum. Bekle. Aşağıda creeper mı var?
Creeper var galiba.
Bana mı öyle geliyor?
Evet.
Cesur sakın çık çık geri gel. Geri gel, patlasın orada.
Evet.
Anam!
Çekil çekil.
Aa Cesur kömür. Oh tamam Cesur, biz bu adada yüz gün hayatta kalırız.
Tamam. Sıkıntı yok şu an.
onuncu günden rahatlamaya başladık kanka bak. Tamam kaç tane kömürümüz oldu?
Şu an on dört tane bende var.
Yeri de bende var kanka. Of tamam gel. Ben niye göremedim hala zombiyi? Abo.
Nerede?
Cesur. Şu ne? Altın. Cesur inmeyelim bak, tak diye inmeyelim, ölürüz. Çok fazla var. Altın var burada bir sürü.
Ha, bir dakika. Geliyorum yanına.
Dikkat et altını kırarken.
Ses burada. Oo.
Bunları böyle böyle keseceğiz. Biri öldü.
Aa.
Atladım direkt yanına.
Yoksa biz evimizi bir daha bulamayacağız bence, dönelim. Bence dönelim kanka artık, yoksa evi bir daha bulamayacağız.
İyi bak bir tane bak bana bak bana bak. Ben bir tane video var ya böyle tam böyle ucuna gelmişken geri dönüyor.
<clears throat>
Ya öyleyse.
Aklıma o gelmedi. Gel devam lan o zaman. Gel dönelim mi? Bak adayı kaybettik kanka. Çok geldik bu arada. Şuna bak.
Bayağı geldik.
Aha bu ne? Oğlum gözümüzün önünde altın varmış lan. Baksana her yeri kırmışız kanka.
Sandık hariç.
Cesur biz bayağı gelmişiz bu arada. Aha adamız.
Çok uzun geldik biraz.
Üf, arkadaşlar yirmi beş otuzuncu günü falan da kapatıyoruz burada. Of canım ada. Oha bambulara bak. Biz kaç saattir madendeyiz ve hiçbir şey kazanamadık.
Ya bir dakika.
on bir demir sadece. beş altın. yirmi sekiz dolar. Aa yine geldiler. Oğlum her gün her gün istilaya geliyor bunlar lan. Kestim. Arkadaşlar otuz altıncı güne falan uyandık. Bu koyunları oradan buraya getirdik kırık taşlarla. Kırptık bunları bir güzel makasla. üç tane siyahtan geldi, iki tane de beyazdan geldi. Bir tane yatak yaptık arkadaşlar. Şimdi şunları kıralım ki oraya tekrardan gitmesinler. Şimdi buraya onlara bir çiftlik yapacağız. Bu koyunlar artık tamamen bizimle yaşayacak. Gel bile bile bil bile bile bil gel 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 gel. Gel. Bunlar burada bizimle yaşayacak arkadaşlar. Şimdi bunlara bir çit yapacağız buraya. Ve bunları üreteceğiz arkadaşlar. Şimdi çubuk ve tahtaya ihtiyacımız var bizim. Şöyle yapıyordu sanırım çit. Aynen. Sanırım yetmiyor kanka. Biraz daha lazım. bir, iki, iki.
Buğra bu koyun bana biraz daha bakarsa bu koyunu yiyeceğim, haberin olsun.
Hayır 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 sakın. Sakın öyle bir şey yapma. İlk başlarda ben açlıktan diyordum, hatırlıyor musun yiyeceğiz diye. İzin veriyor muydun bana?
Benim şu an gözüme bunlar
Getir buraya onları şimdi.
çok güzel görünüyor.
Gel bili bili bil. Gel bili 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 bili. Gel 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 gel. Kal orada. Kal, sakın çıkmayın. Kal. Tamam, bunları burada üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Oha bambulara bak. <laughs>
<laughs>
Tak. Bir tanesi bile kaç tane vermeye başladı, gördün mü? Kaç gündür oynuyoruz bu oyunu. Şimdiki amacımız ne? Ananı satayım, iki buçuk. <gasps> Ceso ben öleceğim herhalde bu gidişle. <laughs> Biraz balık da almamız gerekiyor. Artık fırınımız da var zaten. Kömür koysak ya artık tahta koymak yerine. Altınımız da oldu. Madenleri alta koyalım şöyle. Altın parçası. Bunları da altın yaparız. Lapisimiz var. Tamam. Şimdi bunları çiftleştirelim mi arkadaşlar? Bak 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 Ceso, bak Ceso.
Bu siyahi oldu.
<laughs> Şimdi bunlar büyüyecek kanka. Bir tane yüne ihtiyacımız var. Tekrardan kırpacağım bunları. Bir tane daha yatak yapacağım. Artık geceleri rahat edeceğiz. Baskın yemeyeceğiz kanka. Kaçıncı gün lan bugün?
otuz altı otuz yedi rahat oldu. Çok rahat.
<laughs> otuz altı otuz yedi günde daha şunları yapabildik arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Siz de bu arada video hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı ve yorumlarda daha fazla C S O ile böyle tarz videolar istemeyi unutmayın. Bundan sonra da Nether'da hayatta kalma, mağarada hayatta kalma, madende yüz gün hayatta kalma videoları çekeceğiz. Bu serinin devamı için size bu videoda, bu video sizden tamı tamına yüz like bekliyorum arkadaşlar. yüz like atarsanız eğer C S O ile birlikte bu serinin devamı gelecek ve bu sefer mağarada yüz gün geçireceğiz. Var mısın C S O?
Varız.
Ama şu an daha bu video bitmedi. Daha otuz altıncı gündeyiz. <laughs>
Me.
<laughs> Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bunları da aldık kanka. Demirimiz de oldu bayağı. Yusuf bugün de uyuyalım mı? Harbi ben çok yoruldum.
Buğra bu arada like atan ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Annesi artı bir point.
Oo arkadaşlar kesinlikle like atın. <laughs> Anneniz bu videoya like atarsanız umarım beş yıl daha fazla yaşar arkadaşlar. <sighs>
Yeter bırak beni orospu çocuğu. <laughs>
otuz sekiz gündür rehin aldım seni. Ben konuşamıyorum bile artık sinirden. <laughs> Arkadaşlar yaklaşık sekseninci güne falan geldik. Bayağı bir etrafı düzenledik. Şöyle göstereyim. Bambularımız büyüdü. Sadece bir tane yatağımız eksik. Onları da şimdi e, koyunlardan kırpıp alacağız Cesu'yla birlikte. Madeni falan düzelttik arkadaşlar. Tek merdiven şeklinde yaptık. Burada bildiğiniz üzere zaten yavru yapmıştık. Şimdi bunları bir daha kırpacağız. Daha fazla gün işimize yarar mı Cesu?
Yarar. Benim yatağım yok bu arada biliyorsun değil mi? Ben uyuyamıyorum.
İşte sana bir tane yatak yapacağız şimdi, dur. Aa, bunları çiftleştirelim. Hadi bir yavru daha. Hadi hadi hadi. Aha geldi.
Bir yavru geldi.
Tamam şimdi sana bir yatak yapacağız kanka. Biz bayağı chestleri falan düzenledik arkadaşlar bu arada. Şimdi yatak yapacağız, dur. Nasıl lan? Hah. Cesu siyah beyaz. Bu da senin yatağın. Artık geceleri istila falan yemeyeceğiz kanka.
Beyaz benimki.
Tahta kılıcımız zaten kırıldı. Arkadaşlar gün sekseni falan geçtik şu an, bayağı baydı bizi. Şu an her şeyimizi yaptık.
Bambulara baksana bambulara.
Bambulara bak, öküz gibi oldular. Bak şimdi bir tane kılıç yapalım. Kılıç yapmaya hiçbir şeyimiz yetmedi arkadaşlar. Onun için taştan kılıç yapacağız şimdi. Bekle lan, beni bekle.
Bekliyorum. Çok zevkli bu arada kırsana mı?
Farkındayım.
Oho.
Al. Bir sürü bambumuz da var. Kaç tane bambu oldu? Baksana kırıyoruz yine geliyor.
Şu an bende altmış dört, altmış dört, altmış dört var.
Kırıyoruz yine geliyor. Bizi bayağı bir baydı arkadaşlar. Şu an zaten olmamız gereken olduk. Şu an hani bu şekilde bize kimse kafa tutamaz, emin olabilirsiniz. İstila falan da yemeyiz. elli dört burada var. otuz üç burada var. altmış dört, yirmi üç. Birazcık var kanka. Şimdi bundan sonra kalan bambuları da ek kanka. Daha fazla tahta lazım bize. Şimdi şuraya da bir ev yapalım kendimize arkadaşlar son olarak. Evden sonra da zaten daha ne yapalım biz size. Yemek ihtiyacımızı da bundan sonra zaten koyunlardan gideririz arkadaşlar. Bunu açıklamama gerek var mı bilmiyorum. Al Cesu. Yardım et bana.
Bambu sesi çok güzel değil mi?
Baksana çok güzel ses çıkartıyor harbiden. Bu bölümde de arkadaşlar
Evin genişliği yeter bence bu kadar.
Bu bölümde de arkadaşlar evimizi yapacağız. Kafamızı koyacak bir barınağımız olacak. Ama biraz güzel yapmaya özen göstereceğiz. Bunlar yine mi şey oldu? Aa gene kırpalım sizi. Tık tık. Yünlerimi ver. Tamam. Buraya devam edeceğiz şimdi. Bence biraz büyük yapalım. Bu küçük oldu.
Aa, büyük biraz sıkıntı olur ama.
Niye?
Yapması.
En azından şöyle olsun ya.
Olur.
Tamam, şimdi bambuların büyümesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek hayatta beşinci günümüzün sonuna geldik sanırım. dört veya beşinci günün sonuna geldik şu an. Cesu sanırım yine uyuyakaldı.
O geldim geldim buradayım.
Geldin mi? Kanka şunları da kıralım, hadi yapalım artık evimizi. beşinci gün mü bitiyor, dördüncü gün mü bitiyor şu an kanka?
Dört olması lazım.
Sanırım bir kılıç lazım buraya. Arkadaşlar gerçek hayatta tamamen dört beş gün falan geçti artık. Cesu'yla iç içe olduk. Kaynaştık. Cesu'yla daha iyi tanıştık.
Eğer kız olsaydı şu an bir çocuğumuz vardı.
Ay, kız olsaydı şu an evlenirdim arkadaşlar. Herhalde bir çocuğumuz falan olmuştu yani. Yerdeki bambuları da kır kanka hepsini.
Hepsini kırayım mı yarın?
Hiçbir şey kalmaz. Evimizde okey bence ya. Ne dedin?
Şöyle yaptım.
Dur ha.
Mükemmel.
Şurayı da hatta bekle.
Yatağımıza koydum ben. Oy.
Biraz yamuk oldu giriş ama. Şöyle yapalım.
Ben simetrik bir insan değilim. Sıkıntı yok benlik.
Simetrik olan insanlar şu an yarıldı bu arada. Oy, bence ne diyorsun kanka?
On numara.
Harbiden yaptık bu işi bu arada.
Harbi güzel bu arada.
Şöyle yapalım. Yatağın başına da. Şöyle girişe de. Bence başardık. <clears throat> Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. altıncı günümüz, öldük. dört beş altı gün falan bitti, geride kaldı artık. Gün hafızamız da kalmadı. Bu bölüm burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için mutlaka ama mutlaka abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki aboneleriniz ve like'larınız bu serinin devamlılığı için önemli bir şey. Sizce bir sonraki videoda yüz gün nerede hayatta kalalım? Bunu da yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Videoda da bir tane şifre var. Şifreyi yorumlarda yazan herkese kalp atacağım.
Biz bir iki üç gün uyuyacağız. Anca öyle yaparız challenge'ları.
<laughs> Ben, ben şu an bir iki üç gün uyurum.
iki üç gün beraber uyuyoruz.
iki üç gün uyurum arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz challenge'ları yorumlara yazabilirsiniz. Onları da yapacağız. Yorumlara challenge yazmayı mutlaka unutmayın. Hoşçakalın ve son bir fight atalım. Tak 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 tak.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Bye bye.